Ah, klimayı açık unuttum. <laughs> Şort vardı, şort vardı bu sefer donlu yakalayamadınız beni. Aldığıma, son on yılda aldığıma en mutlu olduğum beş teknolojik üründen bahsedeceğim. Ee, iddialı bir başlık ama düşünmeye çalıştım üzerine. Şöyle bir baktım neyim var neyim yok. Ben son üç yılda üçüncü ülkemdeyim. Evet, üç ülkede yaşadım. Dolayısıyla sürekli taşınmak zorunda kaldım. Taşındığım için yanımda ne taşıdıysam hep kilit şeyleri taşıdım. Yanımda ne taşıdıysam hep ben bunları bırakmam, ben bunlarla devam ederim diye taşıdım. Ha bir de tabii en çok para verdiklerimi taşıdım ama en çok para verdiklerimden buraya listeye giren yok sanıyorum. Dolayısıyla bir an önce konuya girelim. Benim son on yılda aldığım ve en çok memnun olduğum beş ürün. Bunların çoğu yalnız son yıllarda geldi. Teknoloji için on yıl tabii devasa bir süre ama on yıl dedim ki iPhone'lardan başlayabileyim. iPhone'lar on yılı aşkın bir süredir bizimle. Ha bu arada bu LifeProof diye bir e, kılıf iPhone için. Yurt dışından aldım. Biraz pahalı. E, bunu da vallahi İzmir <laughs> Karşıyaka Çarşısı'ndan aldım. Bu bir iPhone altı Plus. Bu da bir iPhone sekiz Plus. Ee, bu Türkiye'de kayıtlı olduğu için bunu kullanıyorum hala. Ee, bu da iPhone sekiz Plus. Şöyle söyleyeyim, iPhone benim için e, hakikaten son on yılda damgasını vuran teknoloji oldu. Aynı şekilde tabii Apple ama iPhone bu işi çok değiştirdi. Yani WhatsApp'ın kullanımı olsun, büyük ekran olsun, bir şeylerin çalışması olsun. Ha bundan önce ne kullanıyordun? Benim bu kanalın izleyicisine göre sanıyorum biraz da yaşım da var. Samsung'un bu neredeyse kaydırmalı telefonlarından geçtim ben iPhone'a. Ee, onlardan da iki tane aldım. Ulan dedim bir daha almayayım pişmanım, bir daha almayayım pişmanım. O yüzden de Android'e bulaşmadım çünkü Samsung benim elimi süreceğim ürün değil. Bir gün Android telefona gidersem herhalde Sony'lere bakabilirim diye düşünüyorum. Ya da ya da bu Motorola Razr çok iyi bir fiyata gelirse alırım. Çünkü flip phone olarak bende zamanında Motorola'nın Razr'ı da vardı. Ama o katlanmalarına bir anlamlılık katmadığı sürece o telefonu da almayacağım. Dolayısıyla bombayla başladık ve bence zaten çok da net bir durumdu. İlk telefonum dört S'ti galiba. dört S vardı aynen. altıyı aldım, sekizi aldım. onu pas geçtim, on biri pas geçtim. on ikide bir değişiklik bekliyorum. Gelmezse onu da almayacağım, dürüstçe söyleyeyim. sekizim de gayet güzel çalışıyor. Bu arada bu kanalda çok ünlü olan bir ürün vardı. Bu Apple AirPod'lar. Ha bu kutusunun içerisinde. Ya artık bu kanalın izleyicileri buna tanıştı. Bu bir plastik e, case etrafında. Bunun son on yılda aldığım en iyi teknoloji listesine girmesi mümkün değil ya. Yani bunu direkt salladım geçtim. Fakat bir sürpriz yapalım şimdi. iPhone çok banko üründü.
Bu Dacom diye bir markanın, ki büyük ihtimalle bunlar süper Çinli. Odakla bakayım çocuğum. Dacom diye bir markanın e, su geçirmez kulaklıkları, I P X yedi sertifikası var bunda. Bu bizim şekilli kulaklıklarda, iPhone'larda, Sennheiser'larda e, falan, Sony'lerde falan I P X dört sertifikası olması lazım. Neyse, bunun özelliği şu. Bunu ben Amerika'dan almadım. Benim yabancı kanalıma <laughs> sponsor gelmişti. Ee, yabancı kanalın da iyice ucunu bıraktığım için rahat da konuşabilirim. Çok inanılmaz bir ürün oldu benim için. yirmi dolar para verdim ben buna. yirmi dolara ya ben bununla denize girdim. Denize bak, şu soyulmaları falan oldu. Denize girdim ya. Yani duşa girdiğimde podcast dinlemeye devam edebiliyorum. Ee, inanılmaz bir batarya süresi var, kulağımda unutabiliyorum. Acımıyorum, tenis oynarken falan da şöyle takabiliyorum. Ve yirmi dolara, yani işte yüz yirmi liraya böyle bir şey aldığıma inanamıyorum. Ses kalitesinden tabii ödün veriyorum ama artık bütün ürünlerde bir baz kalite, kalite var eğer çok kötü Çinli bir ürün kullanmıyorsanız. Bu arada Çinlilere de bu neyse. Çinlilerle ilgili başka bir video yapacağım sanırım zaten. Biraz daha fazla aksi olacak o. İkinciyi doldurduk mu? Ee, üçüncü bir ürünle girelim. Tabii son on yıl dedim ama son iki yılda çıkmış bir üründen bahsedeceğim. Bu biraz ayıp olacak belki ama bu arkadaşın adı D J I Osmo Pocket. Aldığımdan beridir aşağı yukarı her gün kullandım. Rahatlıkla iddia edebilirim ki dünyada bu arkadaşı benden fazla kullanan adam olmayabilir. Çünkü ben zaten global lansmanından aldım bu ürünü. D J I ile bir işbirliğim vardı benim. Bu arada şunu bir kapatayım. Ee, bu kanalda herkese çok rahat sallayabildiğimi biliyorsunuz. Fakat D J I ile dediğim gibi çok iyi bir ilişkim var benim. Çok kıyamıyorum bunlara. İlk Phantom'larından beridir acayip takip ettim ben bunları. Dolayısıyla D J I biraz benim yumuş-, yumuşak karnım. Gidin başkalarından da dinleyin ama Osmo Pocket çok banko ürün. Bu kanalın da ilk videoları Osmo Pocket'la çekildi. İnanılmaz banko bir ürün. Bence bundan sonra bütün bu kamera üreticilerinin, bu arada hani yakın zamanda kamera almış biri olarak niye got got ötüyorsun diyebilirsiniz. Aha bir dakika. Kamera demişken biraz daha şöyle bir... Ben biraz daha böyle mu... Aa, arka tarafta oynama var. Peki. Ee, neyse, Allah'tan koca kafamla orayı kapatıyormuşum. Kamera deyince görüyorsunuz. Biraz ben görüntüye, kamerayı seviyorum. Zaten kameralarla oynamayı sevmeyen biri olarak bir YouTube kanalı, hele de teknoloji kanalı açmak çok anlamlı olmaz. D J I Osmo Pocket'ta benim için hakikaten hakikaten çok iyi bir kamera oldu. Şimdi aksiyon kameralarında görüyorduk biz bu kadar iyi stabilizasyonu ya da bu tarz kameraları, küçük mirrorless kameraları ya da normal kameraları alıp gimbal denen bir aletin üstüne koyuyorduk ki o da dev gibi oluyordu. Ne çekme isteğini ne çekimin doğallığını bırakıyordu böyle koca bir cihazla gezerseniz. Osmo Pocket'ın bir de otofokus özelliği var. Bak bu güzel bir şey. İlk baştan insanların bir kısmının bunu sallamasına sebep oldu ama otofokus özelliği Osmo Pocket'a bir alan derinliği katıyor. Alan derinliği nedir derseniz, şimdi bakın arka tarafı görüyorsunuz. İyi kötü Televizyonu da ben de görüyorum ama arka tarafta. Niye böyle yaptı bilmiyorum. yirmi beş frame'deyiz üstelik. Kapatırım gider o zaman. Alan derinliği nedir derseniz bakın şu anda arka taraf bulanık. Şimdi daha yakına bir obje getireceğim ki az önce Osmo Pocket'ta böyleydi. Bakın netlediği anda çok daha bulanık oldu arka taraf, biliyor musunuz? Bunu alan derinliği deniyor. Sanki ben bunu size böyle uzatsam elden teslim alabilecek misiniz gibi oluyor ya, ona alan derinliği deniyor. Ve maalesef aksiyon kameralarında fokus netleme olmadığı için bu alan derinliğini alamıyorsunuz. Aynı şekilde Fimi Palm gördüm. Bu sabah daha biri yazmış abi incele falan diye. Fiyat çok iyi, Allah var, ama yine aksiyon kameralarındaki gibi her şey net. Yani alan derinliği katmak konusunda Osmo Pocket gibi değil. Bir de Osmo Pocket'ın evet görüş açısı dar ama biraz daha sinematik, biraz daha bu tarz büyük kameraları taklit edebildiği için Osmo Pocket son on senede rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebileceğim alınacak bir şey. Ha şimdi alınır mı? Onu belki bir video konusu bile yaparız. Çünkü bu aralar daha hızlı video koymak istiyorum. Gelelim gelelim son beş yıl oldu sanıyorum ben bunları alalı. Şöyle <laughs> tövbe estağfurullah boynuma dolayayım demek istemiyorum ama bir tanesi boynumda dursun. Diğerini de evet bende bundan iki tane var. Şöyle kafaya takayım. Bose'un Q C otuz beş, Q C otuz beş diye tanıdık biz onu Amerika'da. Modelini çok seviyorum. Hayatımdaki birçok şeyi değiştirdi. Küba'da olduğum bir on gün boyunca takmadım ben bunu. Onun dışında aşağı yukarı her gün dokundum ben bunlara. Ee, bu Q C otuz beşlerin ikinci serisi, bu Q C otuz beşlerin birinci serisi. Niye ikisi sende var sorusunu başka bir videoda cevapladım sanıyorum. Dolayısıyla o kısmı es geçiyorum. Gürültü engellemesi, ses kalitesi, pil performansıyla beni, beni inanılmaz tatmin eden bir kulaklık. Bose mu Sony mi konusunda galiba yaptığım videolarda bu sonu üç ile biten kulaküstü kulaklığın videosunda bununla ilgili fikirlerimi de bulabilirsiniz. Kanala gidin araştırın, gitmişken zaten eğer abone değilseniz abone olursunuz. Aboneler ya Allah var, iki üç aylık kanal için çok sağlam, çok güzel aboneler var. Her şeyi takip ediyorlar, her şeye yorum yapıyorlar. Bunun için ne kadar minnettar olduğumu da bence biliyorlar zaten. Özellikle ilk bin dediğim gibi onlar ilk bin kişinin bana güvendiğinin ne kadar özel olduğunu biliyorsunuz. Devamının da aynı şekilde olmasını bekliyorum. Yorum yapan insanları unutmuyorum. Yorum yapan insanlarla Instagram'da da konuşabiliyorum. Instagram'dan mesajlarıma genelde cevap veriyorum. Instagram'dan takip etmek isteyenler için et aksibecker, B E C K E R diye yazılıyor. Ee, oradan çok detay soru olmazsa cevap veriyorum. Birkaç arkadaşa yardım da ettiğimi düşünüyorum. Hatta kimisi satın alımlarını bitirdikten bir süre kullandıktan sonra bana dönüp diyorlar ki abi teşekkür ederiz. Ee, böyle bir yardımcı bulundun. Ben de çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla Instagram'dan oradan buradan ekleyip benimle muhabbet etmeyi unutmayın. Osmo Pocket dedik. Toparlarsak bir yandan da spoiler olsun. iPhone'la açtık.
Bir sürpriz yapıp adi kulaklıkla, bunların adı adi kulaklık benim için. Unuttum bile gerçek model isimlerini. Ondan sonra Osmo Pocket dedik. D J I hayranlığımızdan bahsettik. Gözünüzü seveyim. Ee, şaşırmayın hani bu herif niye bu kadar e, seviyor diye. Lansmanlarına gittim. Mavic iki Pro'nun lansmanında New York'taydım. Bunun lansmanında Times Square'daydık. New York deyince biraz canım acıyor bugünlerde diyeyim. Öyle kalsın. Ondan sonra <laughs> hadi yükselelim. Bose'un Q C otuz beş modelinden bahsettik. Ee, baktıkça mutlu oluyorum. Ben bunları Birleşmiş Milletler'de ilk işe başladığımda kendime iş hediyesi olarak aldım. Evet, benim bir Birleşmiş Milletler geçmişim var. Ee, inanılmaz beğendim. İnanılmaz beğendim. Ondan sonra en yakın çevreme tavsiye ettim. Ee, bunların bir yeni modeli çıktı. N C, yani Noise Cancelling yedi yüz diye. N C olarak. Ee, bilmiyorum ya, bu, bu dizaynın çok çok anısı var bende. Çok insanda gördüm. Ne zaman bir uçağa binsem bakıyorum en fazla kullanılan kulaklık tek modelde uzak ara Q C otuz beşler. Ondan sonra son on yılda, rahatlıkla on yıl diyebiliyorum. Ben mezun olalı tık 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 dersek net olarak on yıl. Oo, daha fazla. <laughs> Neyse. Ee, son on yılda benim için bu olaya damgasını vuran arkadaşı zaten spoilerını da vermiş oldum. iPad. iPad bir ekranla bir insan arasındaki ilişkiyi değiştiren bir ürün oldu benim için. Ha, yatakta kullandım, biraz ilk zamanlarda uykumu kaçırdı. iPad bir çıktığında hatırlayan var mı iPad biri? Böyle takoz gibiydi. iPad iki bir geldi şak diye yüzde kırk incel, inceltildi o ürün. Dolayısıyla Apple'ın ilk çıkardığı ürünleri almaktan bazen imtina edebiliyorum ki ben bunu iPad mini'de de yaptım. Gittim iPad bir mini ilkini aldım. Şak diye ikincisini çıkardılar. Çok daha iyi oldu ama o da şuralarda bir yerde duruyor. iPad birden bahsediyorum. Bu ürünler yaşıyor beyler. Ee, bu elimdeki iPad Pro on iki inç. Kaçıncı jenerasyon? İkinci jenerasyon. Ee, ben hakikaten severek kullanıyorum. Bakın Pro demedim size en başta son on yıldaki en iyi ürün için. iPad dedim. Bir tablet mantığını, tablet deyince ben e, üniversite öncesi okuldayken diyeyim herkesin aklına gelen şey e, kilden tabletler, tarih dersi falandı. Ama herifler geldi tablet kelimesini net olarak herkesin kullanabildiği tüketici elektroniğinin kalbi bir hale getirdiler. Laptop, ondan sonra e, bu media konsol, şey daha çok kolay işler yapmak için olan küçük katlanabilir dandikçi laptoplar vardı. Webtop mu deniyordu bir ara. <laughs> Konuşamayan gibi. O tarz ürünleri falan gebertti attı. Dolayısıyla iPad benim son on yılda rahatlıkla söyleyebilerek en beğendiğim ürün oldu. Ha bu iPad Pro, yeni iPad Pro ile ilgili fikirlerimi biliyorsunuz. Apple baya baya sabunlamaya başladı bir şeyleri. Fakat e, işte bu inovasyonu çıkarttıkları için ben Apple'a yükleniyorum, anlatabiliyor muyum? Apple şununla inovasyon yaptı, bununla aklımızı aldı. Ondan sonra gitti, vay efendim mesafe sensörü ekledim, vay efendim kamerayı azıcık daha şöyle yaptım dedi. Bir dizayna takıldı. Allah'a sen şu sekizden beridir bir iPhone onda bir şeyler yapmaya çalıştı. Allah var, onu da ben <laughs> beğenmedim. on bir Pro olmadı benim için dürüstçe. Dolayısıyla on ikiyi bekliyorum ve dediğim gibi unutmayın, Apple ilk Pro ürünlerinde Pro birde altmış, bu iPad Pro birde altmış hertzlik bir ekran vardı. Tak diye yüz yirmiye çıkardılar ikincisinde. Hala yüz yirmideyiz. O ekranın size tepki verme hızı hakikaten fark eden bir şeydi. Dolayısıyla birinci Pro'da Apple boş geçti diye düşünüyorum. İkinci iPhone Pro'da daha iyi bir şey çıkacağı için onu bekliyorum. Bu arada bana günaydın mesajları gelmeye başladı. Çünkü bugünü biraz hızlı başlayayım, erken başlayayım dedim. Günaydın mesajlarının ee, önü arkası kesilmiyor. Size izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle hızlı videolar çekeceğim. Böyle sizlerle konuşmayı özledim çünkü. Hadi görüşürüz. Ya herkesin böyle miskinlik yaptığı, herkesin bir şeyleri yavaş yaşaması zorunda bırakıldığı bu dönemde ben de uyuzluk etmemek adına çok yeni uyandım. Uyandığım gibi de dedim üstüne bir şey giy. Saçını azıcık tara, biliyorum dağınık duruyor ama geç kameranın karşısına ve anlatacağını anlat.